Selam arkadaşlar. Yine geldim bölgeme. Kokimi de aldım. Ama bugün farklı olan bir şey. Bakın buradan su akıyor, görüyor musunuz? Dur kokayım, dur dur. Dur sana bir şey göstermeyeyim. <laughs> Giydin gene suyun içine. Bak şuradan su akıyor. Taşın içinden su geliyor. Niye geliyor? Bir önceki videoda kapatırken demiştim yağmur başladı ve meteoroloji uyardı diye. Yağmur yağacak bol bol diye. Bizim dereyi görüyor muyuz? Fırat Nehri gibi olmuş maşallah. Zor geldim. Dereye geçmem gereken yer vardı. Geçemedim. Şimdi hafif bir göstereyim. Hop. Hop. Vay be, ben buralarda çantayı falan hep buralara koyuyordum. O yaşlı ağacı hatırladınız mı? Gitme Koki. Koki gitme. Nereye gittin? Kaldırdın kafanı gideyim. Eşek. Nereye gidiyorsun suyun içine? Şu taşı hatırladınız mı? Koki zıplıyordu üzerine. Balık. Ya, bir gemi gibi demiştim. Şu anda su altında. <laughs> Siz düşünün daha su ne kadar gerideydi. Vay be. Gerçekten güzel yağmur yağdı. Ama ihtiyacımız olan yağmurlardı bunlar. Allah daha çok versin. Güzel oldu. Çok güzel. Gitme Koki. Gitme. Gitme. Gel. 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 Tamam, oraya giderdik biz ama gidemez şimdi. İmkanı yok. Şimdi buraya tırmanacağım. Burada güzel bir yer açmıştım. Öyle de bırakmıştım. Bayağı yağmur yağdı. Bakalım ne halde bilmiyorum. Yağmurlar inşallah kapatmamıştır. Çok yağmur yağdı ya. Güzel oldu.
Ne diyelim arkadaşlar? Macera başlasın diyoruz. Değil mi Kokim? Maceraya devam. <laughs> Paşam. Hadi Kokim. Bakalım tırmanışabileceğiz mi? Hoppa. Ha şöyle. Benden sonra biri mi gelmiş? Ha. Dur bakayım. Benden sonra biri gelmiş. Buraya. Burasını açmış. Ve bunu çıkartmış. Görüyor muyuz? Sağlam bir şey çıkartmış adam. Makine sinyal vermiş burada. Ne zaman geldin ya? <laughs> Allah Allah. Yağmurdan önce gelmiş çünkü yağmur bayağı bir yıkamış burası. Bilmiyorum, buralarda da olabilir adam. Devam ediyor olabilir kazmaya. Ama bunu çıkartmış. Neyse. Tanam, tanam. Tanam, tanam, tanam. Ben gideyim yerime. Hani devam etmek istediğim yere gideyim. Oğlum Koki nereye gittin ya? Dur bakalım buraya bir şey yapmış mı? Evet gençler, burayı da yoklamış hafiften. Yoklamadan olur mu? Değil mi Kokim? Yoklamadan olur mu? Adam buraya kadar gelmiş. Buraya girmeden mi gidecek? Şurası yoklanmış. Güzel. Ne yapalım? Sonuçta hediyemizi aldık da. Demek ki videolarımı izleyen takipçim gelmiş sonuçta. Takipçim paylaşmak lazım değil mi? Madem ki paylaşıyoruz, sonuçlarına katlanacağız. Dur bakayım. Acayip çamur ama. Şu her yer çamur şimdi.
Gir bakalım Koki, sen gir. Giy bakalım. Neler var içeride? Giy bir. Giy bu. Bak bakalım koku var mı koku? Var mı bademcik kokusu, var mı bademcik kokusu? Heh? Yakaladı bir koku ama. Oğlum ben oradan çıkardım çıkardım. İçine giy içine. İçine giy bakalım. Var mı bademcik bademcik? Bak bakayım. Var mı bir şeyler? He? Yok mu? Tüh. Bayağı gidey gibi görünüyor. Neyi çıkaracağız ben feneri? Giremedi. <laughs> Bayağı kazmak lazım ama. Anam, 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 nasıl gideceğim aşağı doğru? Koki sen nasıl çıkıyorsun oğlum burayı? Oğlum ben çok kayıyorum ya. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç bakalım. Kameradan bakayım bakalım sonu görüneyim mi? O zaman heyecandan bakamadım. Sen giysen baksana. Gir oğlum. Söyle bana, tamam mı? Hadi yavrum. Ya kafamda sonlama şimdi. Şöyle bir aralıktan bakmaya uğraşayım. Kamerayı soktum. Yani büyük ihtimal toprakla kapanmış. Tam karşıda. Herhalde daha devam etmesi lazım ama kapalı gibi görünüyor. Şöyle tavan güzel. Tavanı var çünkü. Böyle bir taş yapı. Tam altı.
Çok çamur be. Direkt yapışıyor zaten. Büyük iş var burada. Az değil, büyük. Aşağıdan su sesi. Bugün hiç bırakmayacak bizi. Dur, dur, çok şey yerdeyiz Koki. Sen vallahi tırmanı veresin. Eşek. Şuralarını eşmiş. Ama bakmış hayır yok. Bırakmış. Ben de hafif eşmiştim. Zaten direkt şeyini açtım. Bir çatlak var. Hoppa. O çatlağı açmıştım.
Biraz biraz toprağa düşürdük bari. <laughs> Onu da çantayı üstüne düşürmüş ki Koki. Eşek. Dur bakalım. <laughs> Adam feneri de alabilirsem. Vay canına. Güzel yer ya. Güzel yer de. İşi çok. İşi çok. Benden önce de yoklanmış. Birisi yoklamış benden sonra daha doğrusu. Giriş burası. Tamam, ne olmuş ya? Toz toz toz. Giriş burası. Neyse, maceraya devam. Şimdi birçok yorum aldım. Makas. Hafif solunda balık zaten. Ki burada bir figür varmış da zamanla aşınarak yıkılmış herhalde buraları, büsbütün her yer. O yerde yatan nehrin boyundaki olan o gemi dediğim taş büyük ihtimal tam buradan düşmüş. Ve zaten de benziyor mu? Benziyor biraz biraz. Çünkü burası ve tam döndüğümüzde tam altında. Şu anda tam şöyle tam altında. Buradan yuvarlanarak oraya ulaşmış. Ki buradaki boşluk açılmış o şekil. O da bize nasip oldu. Açması. Şu kapağı açtık. Kaya kütlesini. Birçok yorum aldım. Sen dediler sadece şunu buldum. Şunu. Ve bu var hala bulmaya. Nasip kısmet. Arayacağız. Belki arayacağız. Belki buluruz. Değil mi Koki? Al bakalım kokuyu. Nerede var koku? Ha? Oraya doğru mu gideceksin? Oraya doğru mu kokuyu? Var mı bademcikler orada mı? <laughs> Şuraları bir dolaşma istemiyorum. Şuraları bir dolaşayım. Şuraları bir dolaşalım. Koki nerede? Koki ah yanındaymış. Ulan sesin çıkmayınca korktum. Eşek.
Şurası bile olabilir. Şurası. Şimdi gel görelim adam neresini kazmış. Hani onun kazmasının sebebi belli. Bunu çıkartmış toprak altından. Bunu. Güzel. Evde işimi görür mü görür. Güzel bir şey. Vallahi. İş görür ya. Ben bunu alırım eve. Buralara dokunmamış. Şimdi çıkamadığım yer zirveye çıkma niyetim vardı benim bu ormanın zirvesine. Oradaki o yeri gördüğüm için kalmıştı. Bunu tam şeye bakacağım. Şimdi makasın olduğu yere atacağım. Gitme. Suya gitme. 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 Hah, gitmedi. Şuraya bir tırmanalım bakalım. Zirvede neler var. Anasını. Çamur kayı kayı. Burada bir şeyler var. Hoppa. Burada bir çalışma olmuş. Şurası biraz güzel de. Burada bir çalışma olmuş, çalışma.
Olmasının sebebi bu güzel taş yapı. Oturayım şuraya. Bu taş şuradan bir yerden yuvarlanmış. Oturduğum olan şöyle güzel bir kayamız var bizim burada. Tam şöyle. Paşam, pozun veresin bana oradan. He? Sadece şu tutayım. Bak, çekil, çekil. Şu küçük parçacık. Koca kayayı tutuyor. Tuzak mı tuzak? Altına girdik mi girdik. Kaç tonluk bilmiyorum. Ama büyük bir taş. Neresi kazılmış? Tam burası. Üzeri. Artık kazan bilecek. Var mıydı yok muydu? Bir şeyler. Kazan kişi bilecek. Ateşsin Koki. Ateşsin. Tanam. Nanam. Nanam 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 nanam. Bak gene gittin oraya. Oğlum sen işi bilirsin ama. Tanam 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 nanam tanam. Hoppa. Tanam. Tanam. Vay be, burada ne olmuş ya? Alttan su gelmeye başlamış, o ilginç. Alttan su gelmeye başlamış. Gerçekten ilginç olan o.
Ve bu dere olmuş <laughs> Fırat Nehri gibi maşallah. Şu genişliğe bak ya. Vay be. Bir de böyle bir su akıyor öyle hızlı hızlı. Adam zaten adamı alsa götürecek, hiç belli değil nerede çıkacak. Ne diyelim arkadaşlar? Maceraya devam diyoruz. Şimdilik burasını burada kapatıyorum. Başka yerlerde, başka daha güzel yerleri keşfetmeye, aramaya, bulmaya devam. Hoşçakalın. Bir sonraki macerada görüşürüz. Değil mi Kokim? Gel bakalım. Gel. Gel gideceğiz. Gel gideceğiz Kokim. Hadi. Hadi. Sen de ıslacık oldun ha. Haydi bay bay.